Maalesef zaten e, bu sene başında bir e, ihracatta e, bu Avrupa'daki ve Amerika'daki beklenmedik yüksek çıkan enflasyon nedeniyle bir durulma vardı taleplerde, siparişlerde. E, Rusya ve Ukrayna savaşıyla beraber tabii ki bu tedirginlik daha da artmış durumda. E, Avrupalı ve Amerikalı müşteriler şu anda e, yeni sipariş vermekten çekiniyorlar Türkiye'ye. Bundan dolayı da bir piyasada e, beklediğimiz doluluk, beklediğimiz kapasite kullanımları yok maalesef şu anda. Bununla beraber tabii Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle bölgeden bildiğiniz gibi ciddi bir ithalatımız var. Hem gıda anlamında, hem demir çelik anlamında, hem enerji anlamında. Bu sektörler önümüzdeki altı ayda tabii ki bundan dolayı negatif etkilenecek. Bu kesin öngördüğümüz bir şey. Bundan dolayı da sanayicilerin, iş adamlarının, herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Dikkatli adım atması gerekiyor. Olabildiğince kendini güvenceye alması, hedge etmesi gerekiyor. Tekstil piyasası da çok ciddi miktarda Rusya ve Ukrayna ile ticaret yapıyor. Bu ticaret önümüzdeki günlerde tabii ki sıkıntılara uğrayabilir. Uğraması muhtemel görüyoruz. Bununla ilgili sanayicinin mağdur olmaması için gerekli bütün tedbirleri alıp olabildiğince peşin çalışarak, kendine çok dikkat ederek ilerlemesi lazım. Gümrükte herhangi bir sıkıntı yaşamaması için önlemlerini çok iyi alması gerekiyor. Sürekli irtibat halinde olması çok önemli gümrük bürolarıyla. Zor bir dönemden geçiyoruz. Tam koronayı atlattık derken şimdi bir savaşla karşı karşıya piyasa. İnşallah bunu da başarıyla atlatırız ve Türkiye'nin önü çok açık. Doğru ekonomik politikalarla, doğru mali politikalarla, adalet sisteminin daha da oturmasıyla beraber Türkiye'ye olan güven artacak ve C D S'lerin düşmesiyle de çok ciddi bir yabancı sermaye girişi de Türkiye'ye olacak. Hepimiz e, bu güvenli ortamı bekliyoruz.